Ben gönlümü sana verdim, pare pare yola serdim. Vakitsiz bir nara düştüm, gelmedin yar, gelmedin yar. Ben gönlümü sana verdim, pare pare yola serdim. Vakitsiz bir nara düştüm, gelmedin yar, gelmedin yar. Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun. Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun.
Anla beni, gidecek yolum yok, sevdamı diyecek yerim yok. Yüreğimin dayanacak gücü yok. Gelmedin yar, gelmedin yar. Anla beni, gidecek yolum yok, sevdamı diyecek yerim yok. Yüreğimin dayanacak gücü yok. Gelmedin yar, gelmedin yar. Dağlar dağlar, sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler, gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun. Dağlar dağlar, sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler, gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun.
Bugün benim efkarım var, zarım var. Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme felek, değme, değme tenime benim. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Ecel oku değdi dost dost tenime benim. Değme felek, değme, değme tenime benim. Değme felek, değme, değme tenime benim. Özlemiyem başım dost dost dumanlı dağlar. Özlemiyem başım dost dost dumanlı dağlar. Gözlerim yaşlı da dost dost içim kan ağlar. Gözlerim yaşlı da dost dost içim kan ağlar. Güz ayları geldi dost dost bozuldu bağlar. Güz ayları geldi bozuldu bağlar. Hazal yeli değdi dost dost gülüme benim.
Değme felek, değme, değme telime benim. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme felek, değme, değme telime benim.
Karabük, Çankırı sınırında Çakalı Yaylası'ndayım. Rakım 1500. Hava biraz rüzgarlı ama doğa harika. Şöyle birazcık yürüyüş yapıyorum. Açık alanda oksijen depoluyorum. Şu karşıdaki istikamet, tam kameramın istikameti Çerkeş. Buraya yaklaşık 25 kilometre mesafede. Ama buralar çok bakir alanlar. Çok nefis bir ormanda kekik kokusu, çiçek kokusu, rüzgarın güzel sesi, çamların uğultusu, doğa harika. Hemen bulunduğumuz mevkinin bu kayalıkların alt kısmı Fındıcak Köyü. Sağında Uluköy, solunda Karacahöyük Köyü var. Bizim eniştenin köyü. Şimdi birazdan onunla yol ayrımında buluşacağız. Şimdi şu kayalıklara kadar biraz yürüyüp oradan aşağıya doğru bir görüntü almaya çalışacağım. Tabii bu arada mantar varsa mantara bakıyorum bir gözümle de. Aşağıdan Büyük Soğanlı Çayı geçiyor. Gerede Çayı da diyorlar. Debisi bir hayli yeterli, güzel. Balıkçılar için özellikle bir hafta sonları keyif alanı. Yaklaşık 900 rakımdan geçiyor. 1500-600 metrelik bir kot farkı var. Bayağı bir seyir alanı. Şimdi zaten sizler de görüntülerden anlayacaksınız. Yani 1500'den 900'e iniyorsunuz. 900'den tekrar Doğdu'nun Doruk denilen bir bölge var. 1600'e çıkıyorsunuz tekrar. Gördüğünüz gibi ta aşağıda yol var. İşte karşıda hayvanları da otlatıyorlar. Gördüğünüz gibi.
Buradan da şöyle baktığımız zaman kayanın arkasından doğru aşağıda bir yol göreceksiniz. Orası Çerkeş yolu ve orası 900 rakım. Hemen yolun alt tarafındaki ağaçlık alandan da Büyük Soğanlı Çayı geçiyor. Bu gördüğünüz yamaçlar Uluköy'ün arazisi. Ve böylece buralarda Çakalı Yaylası diye geçiyor. Birazdan Karacahöyük köyünden bu istikametten beklediğimiz araç gelecek. Onunla köyümüze doğru ineceğiz inşallah. Yol açık mı değil mi diye bakmak için geldim. Aracımız 4x4 Subaru XV. Zorlanmadan çıktık. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yağmur sularıyla malum çok yağışlı bir sezon geçirdi. Orman yolu bozuk olmasına rağmen bir engele takılmadan aracımızla çok kolay bir şekilde çıktık. Beklediğimiz araç da geldi. Şimdi bununla beraber Çatak köyümüze ineceğiz.
Çatak köyümüzün piknik alanı burası. Mevsim itibariyle Temmuz'un biri. Benim aynı zamanda bugün doğum günüm. Doğum günümde sizlere bu videoyu çekiyorum. Çok yağmur aldığı için piknik alanımız bir hayli güzel. Çayırlığımız nefis. Birazdan oradaki çeşmemize ineceğim, oluğumuza. Gördüğünüz gibi mor çiçekler. Doğa hakikaten çok güzel arkadaşlar. İşte piknik alanda buraya çadırımızı kuruyoruz. Burada geleneksel toplantılar yapıyoruz. Pandemi süreciyle birlikte ara verilmişti. İnşallah tekrar başlatırız. Bu çam ağaçların dibinde de misafirlerimiz piknik yapıyorlar. Zaten her yer piknik alanı. Gördüğünüz gibi. Şimdi suyumuz var. Oraya ineceğiz. Buz gibi sudan su kaplarımızı dolduracağız inşallah. Uzun zamandır buralara kimsenin gelmediği belli. Bakalım su akıyor mu? Bu kadar yağmurdan sonra kesinlikle akıyordur. Şuradan bayağı yoldaki ağaçlar çok büyümüş. Geçişleri kapatmış. Evet, patika yoldan iniyoruz. Dikkatli bir şekilde. Evet, suyumuza geldik. Maşallahı var suyun. Eskiden Ağustos ayında falan kesiliyordu bu su. Veya çok azalıyordu. Gördüğünüz gibi maşallahı var. Gayet güzel akıyor. Bu da geldiğimiz güzergah. Şimdi kaplarımızı dolduracağız. Buz gibi su.
Gördüğünüz gibi hemen buhar yaptı. Çünkü su çok soğuk. Suyumuzu doldurduk. Şimdi küçük bir piknik yapacağız. Gördüğünüz gibi buralar hep piknik zamanında, yayla toplantımızda buralar hep hemşerilerimiz tarafından sergi serilerek piknik yapılan alanlar. Bir tane de öbür tarafta çeşmemiz var. Şimdi o tarafa doğru gidiyorum. O da hemen şu ağacın arkasında. Çeşmeye doğru da görüntüyü alarak videoyu tamamlayayım.
Bu da diğer çeşmemiz. Çünkü bazen yeterli olmuyordu su. Bu da sonradan yapıldı. Ovacık ilçesi de, Karabük Ovacık istikameti de tam bu. Hemen şimdi göstereceğim. Parmağımla. Şu istikamet. Ovacık. O da yaklaşık buradan bu noktadan bir 30 kilometre falan ileride.